İşteysen, hazır yomisan.
Yok, izin yok. Mamin istiler yazıyor abi ben ne?
Bilem ne şartlar ben yazıyor.
Diğer vallahi çık yazıyor. Dedi belediye söyleyeceğim. Mali söyleyeceğim. Vallahi çıksan söyleyeceğim. Vallahi.
Yani dün burada biraz işlediği buranın bu şehit kabirlerinin özünde biraz pakladığı veya kaldılar ve
Bir ay çıksan Aracı çıksan size. Aracı
Protesto çadırlarının çevresini temizlediği için işinden edildi. Kerkük'e bağlı Altınköprü kasabasında görev değişikliği ve dengelerin sağlanmaması nedeniyle Türkmenler tarafından protesto amacıyla kurulan çadırların çevresini temizleyen belediyede günlük ücretle çalışan Türkmen işçinin görevine son verildi. Başında Kürt olan belediye müdürlüğü tarafından işinden edilen Türkmen işçi mağduriyetini Türkmeneli Televizyonu'na anlattı.
Sabah ben geldim bir anı paklamağa, bazıma deyim, gittim devamma, devamla bana kavlar nerede bir ama hizmet ettiğimi. Dedim niş kavsız, dersen gelse Türkmen'e hizmet etse, nişi öz dairede hizmet etmişsin. Mami sabah gittim zilli hocuna verdiler, nerede Türkmen olduğumu. Ratibim de 125 bin liraydı. Dedim daima bir ratibi neyim, neye verim, tamam kira, dayzem hasta, özüm hasta, işim yok, karım yok, her şeydim. Bana kalsayız bir yerde işleyebilmem. Benim işim burada. Daha böyle oldu, ele çık yazıyor. Dedim tamam. Dedim benim berim Allah'tı. Kaldı bana, ben bir şey sandım sizden. Bas Allah kalmasın bize.
Irak Türkmen Cephesi Altınköprü Büro Sorumlusu Zeki Köprülü, Türkmenlerin temsil edilmediği belediye müdürlüğünün izlediği politikayı eleştirdi.
Ali Kazım Salman yanımda duran bu buranı temizledi. Türbelik burada şehitlerin kabrini temizlediğine bugün belediyede bunu izin veripler. Git daha burada devam etme. Bakın çünkü bir ucur yomi insanımız var orada. Yani buna kadar bu yetim oğlanın orada uzur yomisi 225 bin lira maaşı aldı. Bunu kıskanırlar.
Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Mehmet Seman Ağa yaşanan duruma sessiz kalmadı. Kerkük yönetimine sert tepki gösteren Ağa, mağdur edilen Türkmen işçinin Irak Türkmen Cephesi bünyesinde istihdam edilmesi için gerekli girişimlerde bulunacağını açıkladı.
Üzücü bir haber aldım. Belediyede çalışan bir arkadaş bugün kavublar olsun, faslayıblar olsun. Ben Irak Türkmen Cephesi Başkanı olarak o arkadaşı tayin ederim cebede. Maaşı ne kadar ise ondan fazlasını da verir özüne. Kimse zannetmesin o Reşid Öteli hükümeti valisi ve gayri kanuni valisi ve meclis başkanı bunu bilsin. Bu siyasetten vazgeçsin. Zannedirse öz, zaxt etsiz milletimize cebe katılım etse yuxu görsüz. Biz o meclise girmərik.
Tek bir şartla giririk. O da bugünden sonra muhafızlık istirik. Hiçbir görev ayrı istemirik.
Ağa, Türkmenlerin valilik görevi konusunda ısrarcı olduğunu bir kez daha yineledi.
Biz kimseye teaddi etmirik. Hakkımız olanı istirik. Biz bu memlekette esas unsur isek niye biz muhafız almayalım? Niye başkası alsın? Bunu artık kabul etmirik. Aklınızı başınıza alın, doğru siyaset yapın. Zaten yapabilmişsiniz. İllerdir 20 yıl yanlış siyaset yapa yapa siyasetçiler öz gömülü vefat ediri gediri Kerkük'ün rengini, kimliğini değiştirebilmeri. Değiştiremezsiniz zaten. Bu yüzden doğru siyaset yapın. Kerkük bunu kaldıramaz. Kerkük'te bir sıkıntı olsa bütün Irak'ı yandırır.